Fragmandaki sözler izleyiciyi adeta içine çeken bir fırtına gibi. Kalpler kırılmış. Onurlar ayaklar altına alınmış. Yıllardır gizlenen gerçekler birer birer gün yüzüne çıkıyor. Sana katilsin dedim, sana işkence yaptım, sana haksızlık ettim kızım itirafı, hem pişmanlığın derinliğini hissettiriyor, hem de geçmişte yapılan kötülüklerin büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Ama izleyici çok iyi biliyor ki, bu karakterin hiçbir adımı tesadüf değil. Pişmanlık gibi görünen bu sözlerin arkasında belki de yeni bir oyun, yeni bir plan gizli. Bir yanda para, güç ve kaçış hırsı, diğer yanda aile bağlarını paramparça edecek kadar derin bir ihanet. Ki saatin var, süren başladı, cümlesi bölümün temposunu belirliyor. Dakikalar yarışa dönüşüyor, nefesler tutuluyor, izleyici koltuğuna mıhlanıyor. Çünkü artık mesele sadece para değil, hayatlar, sadakatler, intikam duygusu. Her şey bir kum saati gibi akıyor ve sonunda kimin ayakta kalacağı büyük bir merak konusu oluyor. Aliye'nin anne rolü üzerinden yapılan acımasız sözler. Aliye senden daha iyi anne olur cümlesi, kıskançlığın, nefretin, çaresizliğin geldiği noktayı gösteriyor. Bu kıyaslama aile dengelerini kökten değiştirecek. Belki de bir çocuk için verilen mücadele, tüm hayatların yönünü değiştirecek kadar büyük bir savaşın fitilini ateşleyecek. Salim'in kanı yerde kalmasın sözü, sadece bir intikam çağrısı değil, aynı zamanda artık geri dönüşü olmayan bir yolun işareti. Karan'ın tekneye yetişmeye çalıştığı sahneler, izleyicinin kalp atışlarını hızlandıracak. Gözyaşı, öfke, heyecan, hepsi aynı anda yaşanacak. Çünkü her hamle yeni bir tehlike, her karar yeni bir kayıp anlamına gelecek. Bölümün en büyük gücü, duygusal hesaplaşmalar ile aksiyonun iç içe geçmesi olacak. Bir yanda göz göze bakamayan karakterler, kalplerini affetmeye çalışan ama yıkımdan kaçamayan sahneler, diğer yanda kovalamacalar, kanlı hesaplar ve zamanla yarışılan dakikalar. İzleyici için hem duygu fırtınası hem de soluksuz bir tempo.